Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ya
Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı popit videolarından yapacağız.
gurur bir durum oluşuyor bende. Arem'e ben olduğunu yani.
İlk popitimizle başlayalım. Dondurma.
Armanın bu rahatlığa bağladığı bir her şeye eğleneceğiz dünyaya enerjisi o dönem.
Hadi. Yanlış patlattım.
Ben böyle bir anda dedim ki sanki abi misin ne diyorum yani hani lütfen ne oluyor yani anladın mı yani en rahat böyle anlatabilirim.
Rastgele patlatayım ya.
Ve bulmaya çalıştım Armanın bir noktadan sonra hani önü alınamayacak yerlere kadar gidiyordu işte alkol, gece hayatı. Ya Arem
Sen neler yaşamışsın ya? Ne yaptılar sana?
Ben işte bana bir şey yapmadılar, ben yaptım. Sorun bendeydi yani böyle. Evet, ama bir gün şey oldu, çok çalışıyorum tamam mı? Yani günde her sabah 8'de kalkıyorum işte 10'da stüdyodayız falan, işimiz olsa da olmasa da hep böyle yoğun bir şey.
Birinci popitimiz bitti.
Ondan sonra şu oldu yani banka hesabı işte X miktar paraya baktım, dedim ki ben sadece rakam artı para bırakıyorum.
Şimdi ikinci popit. Böyle kare renkli, yine dondurma renkli
Hayatımda ne olur öyle çok düşündüm ve ondan sonra dedim ki bunu ben bir hafta bir dışarı çıkayım. O işte cuma cumartesi oldu.
Hmm. Eyvah.
Cuma cumartesi pazar oldu. Ondan sonra öbür hafta çıkamadığım zaman kendimi işte geri kalmış hissetmem falan. Bir bakmışım ben böyle akıyorum ya. Ya Proseco'lar, penthouse'lar, süper sport araba. Yani dedim ki oğlum ne yapıyorsun yani?
Ben çok değiştim sizin hayatınız oluyor. Hayat böyle
Abi bizi bölüyor musun? Dışa vuruk olarak ters bir yerde yaptın değil mi?
Hafta
Nasıl ya sen bu adamla ortak çalışabiliyor musun ya?
Haftaya
Bunu sana yaşatmış.
haftaya ben oldum.
yaptık.
Ya şöyle biz bir de çok düzgün olmayan hep böyle bizim hakkımızda şey densin isteriz yani.
Unicorn.
Ne kadar işte beraber iş yaptık ya da tanıştık, düzgün insanlar densin istiyoruz.
Piyasa çok fevri.
Buraya yapmıştık.
Bana da öyle geliyor.
Öyle.
Herkes birbirine saldırmak için yer arıyor.
Aynen öyle.
Arkasından. Ben de şimdi buralarda geçtiğim için sürece kadar tanıdığım dostlarım var. Büyük kitle bilen.
<laughs>
Çok fevri herkes. Herkes birbirini dövmek için yer arıyor gibi ya da arkasından laf etmek için ya da dolandırmak için bir şey için mutlaka yer arıyor gibiler. Yanlış mıyım?
O niye biliyor musun? Çoğu bu sektördeki olan insan birkaç senelik bir huzur olarak bakıyor işe. Hani ben buraya gelmişken 2-3 sene ben hani rahat yapayım, ondan sonra bitecek.
Son iki tane kaldı.
Ama biz biraz daha böyle uzun soluklu olsun istiyoruz.
Bu
Yani para hani zaman içerisinde kazanılır. Hani önemli olan itibar bir işte. Buna biraz daha gayret etmeye çalışıyoruz. O yüzden de Arem'le bu tartışmaları o yüzden yaşadık. Yani ortak hani bizim bazı değerlerimiz var yani.
da gökkuşağı şeklinde.
Biliyorsun. Para değil ama yani daha kaliteli bir çift hayatı olmak gibi.
Ama olmadı.
Ama şimdi iyiyim yani. Son birkaç olabilir ya. Sıkı konuşalım. Dedirteceğiz yani.
Merak ettim bunu. Güzel bir cevaptı.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu olaylar bizim hani artık ortaklığımızın ömür boyu sürmesi için Arman'ın vücudunda bir dövmeyi mesela evet buraya sacrifice yazdırdım. Görebiliyor musun?
Biraz gülümsüyor.
Ve şimdi son popitimiz mavi kare popit.
Sacrifice.
Bunu da buraya yaptırma sebebim ben yüzüstü yattığım için uyanınca bunu görüyorum her sabah diye.
Hani hangi noktada şey oldunuz? Gerçi küsmemişsiniz ki.
Küslük olmadı hiç.
Hayır, onu soracağım.
Olmasın diye zaten.
Anladım.
Tartışma ama erkekle erkek küslük yani çok böyle ne bileyim Sertleşiyoruz yani daha çok.
Yok da kafa satmak var biraz. Bir de arkadan al şişir Allah kendini şişir şişir Allah şişir yüzüne bir şey söyleme biraz daha şişir.
Evet abi. Evet abi. Evet.
En son saç baş birbirine giriş ondan sonra bile yok hiç girmedim o beni biraz gelmez.
Hiç girdin mi saç başa? Peki bir şey diyeceğim. Konu kavga edeceksin.
Popitlerimiz bitti arkadaşlar.
İki tane hikaye.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir
Biliyorsun
İrem Derici'ne
ve abone olmuşsunuzdur. Bu rahatlama videosuydu. Umarım rahatlamışsınızdır. Görüşürüz.